Terör örgütü lafı bu iktidarın geçim kaynağı haline gelmiştir. Aman teröristtir, aman terör örgütünü destekliyor. Sade bir vatandaş değil, bu ülkede dış politika üzerine düşen, konuşan insanlar bile bu kadar çok karmaşık ve yönetilemez, Arap saçına dönmüş, dünyanın her tarafıyla ayrıntılı detayların bulunduğu bir politikanın sade bir ayrıştırmasını yapamıyor. Ya dış politika bağırma kızma işi değildir. Dış politika sonuç alma işidir. Ziraat Bankası'nın açıklaması açıklama değil. Böyle bir açıklama mı olur ya? Düzgünce açıkla kardeşim. Kim bunun gizli ortakları? Bu kredinin gizli sahibi kim? Bu şirketlerin sahibi kim? Bu 31 milyar lira kime ödeniyor kardeşim? Erdoğan ailesinin mal varlığı Türkiye'nin bir milli güvenlik sorunu olmuştur. Yani bu ülkenin tüm kaynakları, sadece toplanan vergiler, sadece hazineye giren paralar değil, sadece kamu bankalarına giren paralar değil, tüm piyasadaki kaynaklar, tüm arazi rantları, ormanlar yağmalanıyor, sahiller yağmalanıyor. Kur'an-ı Kerim'de bu tür insanların tanımı da vardır yani. <laughs> Onlara bir dağ dolusu altın verseniz İster ki doymazlar, isterler ki bir dağ altınları daha olsun.
Doymazlar.
Bu kadar yetkiyi Allah'ın veli bir kuluna verirseniz onu delirtirsiniz. Deli bir kuluna verirseniz onu da zır deli yaparsınız. Bu ülkede çiftçi niye perişan? Kaynaklar ona gitmediği için. 10 milyonun üzerindeki emeklinin yarısı asgari ücretten az maaş alıyor. Esnaf kana alıyor. Kafeler, restoranlar, kuaförler, kahvehaneler, turizm tesisleri hepsi batmış. Kapanan dükkanlar, işsiz kalan insanlar, intiharlar. Ama baktığımızda şu ortamda Türkiye'nin kazandığı hiçbir şey yoktur. Bu sistemin değişmesi lazım. <laughs> Ama neyi anlat?